Şu an İstiklal Caddesi'ndeyim. Sınırlı sayıda kişi alınıyor. Ben de o sınırlı sayıdaki birkaç kişiden biriyim. Yani birkaç yüz kişiden biriyim. İstiklal Caddesi tanıtımı için. Normalde ortadan tek vagonlu kırmızı bir tren geçiyor. Ama şu an girişi kapattıkları için virüs sebebiyle tren çalışmıyor. Şimdi tarihi yerlere, kiliselere ve yeni yapılan büyük camiye, Taksim Camisi'ne göz atacağız. Evet, burada tarihi bir yapı var. Evet, İstiklal Caddesi'nden devam ediyoruz ve bütün girişte kontrollü şekilde virüs sebebiyle önlemler çok güzel yapılıyor. Çok dikkat ediliyor. Meydandaki kişi sayısına göre alım yapılıyor. Tabii tarihi ve doğal güzelliklerini tanıtmaya devam ediyoruz. Evet, Taksim'in orada içinde camiler de var, kiliseler de var. Tabii kiliseler tarihi kiliseler. Ha, bu camilerin de içi son derece güzel. Estetik yani. Ve caddenin girişleri kontrollü olmasına rağmen şu an tren çalışıyor. Televizyon kanalları şu an cirit atıyor. Şu an İstiklal'deki meydanın tam yanında bulunan tarihi yerleri görüyoruz. Estetik konusunda son derece gelişmiş. Zaten tarihi eserler şimdiye göre her zaman daha estetik kalıyor. Bu da ünlü Beyoğlu sineması. Buranın koltukları deriden yapılıyor. Yani koltukları son derece rahat. Bir kere gitmiştim. Tabii şu an virüs olduğu için gidemiyorum. Evet, bu da İstanbul Sinema Müzesi. Tabii müzeler falan şu an hepsi virüs sebebiyle tam işlev göremiyor. Ben de tam çekim yapamıyorum. Alışveriş konusunda her şey var. Kuyumcudan dönercilere, pidecilere, takıcılara kadar. Evet, İstiklal'in ortasında böyle değişik bir heykel gibi bir şey daha var. Buna geçerken çok anlam kondurmaya çalıştım ama heykel diyor. Evet, otantik bir bina yine. Ve eski tarihi kilise. Buraya müze gözüyle bakabiliriz.
Burada yılbaşı ağacı her Aralık ayında mevcut. Tabii müze gözüyle bakmak lazım buraya. Kilise değil. Evet, burada heykel ve çam ağacı. İçeri giriyoruz.